<laughs> Biz karnımızı doyuruyoruz diye düşünüyorum. Yani beslenme ayrı bir dünya. Çünkü emeklinin aldığı aylık ortalama iki bin lira. O sebeple burada sadece karın doyurmaktan bahsedilebilir.
Bak oklava gibi bir şey olacak
Senin attığın
Öbür beslenme ayrı bir dünya.
ya yaptı valla.
aynısından.
Zaten soğukta
Oklava gibi bir şey olacak da olacak.
Ama bunun malzemeleri nerede buluyor?
bu alanda toplanmamızın nedeni
Hep part.
Şey, dün akşam spor yaptık ya, şu karnım açıyor.
emeklilerin geçinememesi. Emekliler İstanbul Kadıköy'de riske bağlı Emekli Sen ikinci kuruluş yıl dönümünü kutluyorlar.
Bu akşam gene yapacağım. Aynı şekilde. Yağ yakıyor işte. Göbeğini eriteceğim bir haftada.
Coşkuyla, mutlulukla değil,
Aa.
Ama yapamıyordu.
içlerindeki buruklukla. Aldıkları maaş zammını ve her sene
Yapınca tabii ne oluyor? Karın gidiyor.
Aa, bugün acıyor karnım.
bayramlarda verilen ikramiyeleri yetmediği görüşündeler.
Ben yapıyorum vallahi akşamları.
Şey,
Bin lira nedir ki bayramda?
Ay sizin karnınıza mı vuruyorsunuz?
Çoluğu çocuğu varsa, akrabası var, ne bileyim torunu var.
şey, ay, şey spor şeyi aldım ya.
Kendi yanında kalmasa bir hediye almak ister, bir
Tight.
Karnınıza mı vuruyorsunuz?
karşılamak ister onları.
Hayır hayır.
İkramiye yıllardır
Ha.
Yarım mekik çekiyor.
aynı. Son yapılan Ocak zam
Hani yatıyor
Ha.
oranı da yüzde yedi
böyle.
Ama karnım acıyor.
virgül otuz altı.
Ama çekemiyor tabii ham vücut.
TÜİK'e göre ise sadece gıda enflasyonu yüzde yirmiye dayandı.
Ya
Özellikle altmış beş yaş üstü emekliler bir yıldır hem
Ne güzel aldım. Kaç para sıcacık tutuyor.
Hakikaten almak lazım aslında.
evlerde yataklara uyup salgınla
Randevu alacağım ondan.
Evet.
mücadele ederken diğer
Ne taytı?
Sıcak tutuyor. Onun özelliği termal tayt
yandan da ekonomiyle
Ha.
zaten.
mücadele verir haldeler.
He.
Hı hı.
Termal tayt.